on yedinci soru, Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi, Paris Antlaşması'nın önemi nedir? Cevap: Paris Antlaşması, Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi on iki Aralık iki bin on beşte yüz doksan altı taraf ülkece kabul edildi. dört Kasım iki bin on altıda yürürlüğe girdi. Paris Antlaşması, tarafların iki bin yirmi yılından başlayarak küresel iklim sistemini koruma, iklim değişikliğiyle savaşım ya da sınırlandırmaya yönelik salım azaltım yükümlülüklerini, daha doğrusu, niyetlerini kapsayan yasal olarak bağlayıcı bir küresel antlaşma olarak kabul gördü. Türkiye Cumhuriyeti, on Kasım iki bin yirmi bir tarihinde S. Paris Antlaşması'na resmi olarak taraf oldu. on sekizinci soru, İklim değişikliğinden etkilenebilirlik nedir? Cevap, bir topluluk ya da sistemin, iklim değişikliği stresinden etkilenme, gerilimi karşılama ve iklim değişikliklerine uyum düzeyi arasındaki ilişki şeklinde tanımlanabilir. İnsan sistemlerinde uyum, zararı azaltmak ya da iyi fırsatlardan yararlanmak için var olan ya da beklenen iklime ve etkilerine uyarlanma sürecidir. Doğal sistemlerde uyum ise, güncel iklime ve etkilerine uyarlanma sürecidir. Öte yandan maladaptasyon, artan sera gazı salımları, iklim değişikliğine karşı artan ve daha adaletsiz sonuçlar ve iklimle ilgili olumsuz sonuçların riskinde artışa yol açabilecek yanlış uyum eylemleridir. on dokuzuncu soru, yeşil çatıların çevresel işlev ve yararları nelerdir? Cevap, bir. Kentin havasını soğuturlar, şehirler, onları çevreleyen kırsal alanlardan daha sıcaktır. Asfalt yollar ve beton binalar güneş ışığını emdikten sonra ısı enerjisi yayar, araç egzozları ve klimalar ek ısı üretir. Buna, kentsel ısı adası etkisi denir ve bu etki şehir merkezlerini komşu kırsal alanlardan birkaç derece daha sıcak yapabilir. Oysaki yeşil çatılar bu afetsel etkiyi azaltabilir, şehirleri iklime daha dayanıklı direngen hale getirebilir ve sıcak dalgaları riski en yüksek olan insanları koruyabilir. Bunu, koyu renkli yüzeyleri güneş ışığını emmek yerine yansıtan parlak bitki örtüsü ile değiştirerek yaparlar. iki. Enerji ve sağlık bakım maliyetlerini azaltırlar. Yaz aylarında yeşil çatılar tüm binaları serinletir, bu da soğutma gereksinimini azaltır. Yeşil çatılar yalıtımı iyileştirdiği için, soğuk aylarda binalarda ısı tutulmasını da artırabilir. Şehirler binalarda enerji kullanımını azaltarak, atmosfere daha az karbondioksit, metan gibi sera gazlarını ve diğer kirleticileri salarak karbon ayak izini azaltabilir. üç. Kentsel selleri önlerler. dört. Suyu süzerler, yeşil çatılardaki bitkiler, yağmur suyunu filtreleyerek zararlı toksinleri uzaklaştırır ve içme suyunun kirlenme riskini azaltır.
beş. Gıda güvenliğini geliştirirler. Çatı çiftliklerini uygulamak, standart az bakım gerektiren yeşil çatılardan daha zordur, ancak birçok yararı vardır. Çatı çiftlikleri, sürekli bir ürün arzı sağlayarak bir şehrin gıda güvenliğini destekleyebilir. altı. Sosyal uyum ve savunuculuğu sağlarlar. Yeşil çatılar, başka türlü bitki örtüsüne erişimi olmayan şehir sakinleri için hoş bir rahatlama sağlar. Yeşil çatılar aynı zamanda insanları çatılarında sosyalleşmeye teşvik etmektedir. yirminci soru, C üç bitkileri hangileridir? Cevap, buğday, pirinç, pamuk, soya fasulyesi, şeker pancarı ve patatesler ve benzeri bitkilere C üç bitkileri denir. yirmi birinci soru, C dört bitkileri hangileridir? Cevap, mısır, şeker kamışı ve birçok tropikal çayırı içeren bazı bitkilere C dört bitkileri denir.